17-23 Kasım haftasındayız. Haftaya Ay Terazi'de başlıyoruz. İlişkiler ön planda, güzellikler ön planda. Yaydaki Merkür, Kova'daki Plüton'a sekstil açı yapıyor. İletişim konularında güzel gelişmeler, dönüşümler bekleyebiliriz. 19 Kasım'da artık Merkür gerilerken Yay'dan Akrep'e geçiyor. Ne yapıyoruz? Akrep'e biraz geri dönüyoruz. Daha önce ne yapmıştık? Neler söylemiştik? Bunları içsel olarak incelemeye başlıyoruz. İçimize dönüyoruz. Yani konuşmaktan çok gözlemci konumuna geliyoruz. Akrep'teki Merkür Güneş'e Uranüs Boğa karşıt açı yapıyor. Yani beklenmedik gelişmeler olabilir. Sözlü iletişimler meydana gelebilir. Yine 19 Kasım'da. Güneş de aynı zamanda Lilith'le kavuşuyor. Bu da bizim kendimizle yüzleşmemiz için aslında çok güzel bir fırsat tanıyor. Neptün balığa da üçgen açı yapması ruhsal anlamda da yani derinden iyileşeceğimiz fırsatları bize doğuruyor. 20 Kasım'da Jüpiter Yengeç'e de üçgen yapmasıyla büyük su üçgeni meydana geliyor. Duygular konusunda ruhumuzla ruhsal olarak iyileşeceğimizi bize anlatıyor. Bunun için fırsat tanıyacak. Tabii ki de haritanızı nasıl etkilediği çok önemli. 22 Kasım artık Güneş Akrep'ten çıkıyor ve Yay'a geçiyor ve çok farklı bir döneme başlıyoruz. İçsel yolculuğumuzun farklı bir aşamasına geliyoruz. Dışarı yönelmeye başlıyoruz. Akrep'le birlikte bir süredir içinde bulunduğumuz o içsel yolculuk artık kendini dışarıya yansıtmaya başlıyor tamamıyla. Yıl sonuna doğru yeni başlangıçlar kapıdan bize el sallıyor oluyor. Aynı zamanda büyük su üçgeni güçleniyor. Yengeçteki Jüpiter, Balıktaki Satürn, Akrep'teki Merkür Lilith kavuşumu bizim derin anlamda kendimizi dönüştürdüğümüzü bize anlatıyor. 23 Kasım'daki Güneş, Yay, Plüton, Kova sekstili de bunun dışımıza ne kadar yansıyacağını, ne kadar çok yansıdığını gösteriyor aslında. İyi haftalar diliyorum.